Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir yere giderseniz 2 saniyede 5 yıldız yiyebileceğiniz arkadaşlar. Ve bugün şu arabayla gidiyoruz. Arabamıza binelim ve gidelim. Durun. Harita şuralarda. Şuralarda bir yerlerdeydi. En son gördüğümde çok uzaklardayım. Çöllüktür orası. Buraya gidersiniz arkadaşlar. 5 yıldız yiyorsunuz. Alın. Bu da inanmayan arkadaşlar için gidiyoruz. Bu araba çok yüksek değil. Kral arabası bu. Şöyle. Hop. Ana kaza yaptım ya. Kırdım kırdım. Kırdım arabayı. Neyse. Birazdan orada buluşacağız. Hadi. Evet arkadaşlar, sonunda geldik. Az kaldı o yüzden. Zorunda kaldım. Şu arabayı alacağız ve gideceğiz. Şu motordan mı? O piti piti karamel sepeti terazi lastik jimnastik. Matematik motor çıktı arkadaşlar. Sarıya bineceğim. PUBG'deki sos arabasına benziyor çünkü. Hemen gaza. Durun bak. Giriyorum. Bakın bakın arkadaşlar. Yıldızlar çoğaldı. Yakalanalım. Ölmek istiyorum. Kaçın. Umarım videoyu izlerim. Ulan. Umarım videoyu izlerken keyif almış. Hoşçakalın. Görüşürüz.